Ay çok teşekkürler. Berin gel kızım, gel gel anneciğim. Oy oğlum. Bulut. Bulut. Kuzum. Canım oğlum benim.
Bulut.
Biz seni çok özledik. Biz seni çok seviyoruz.
Bulut.
Canım oğlum benim, canım oğlum. Benim akıllı oğlum.
Bulut.
Şükürler olsun Allah'ıma. Çok halsiz ama daha halsiz görünüyor.
Ahmet. Gel böyle. Siz tamam. Bir dakika. Oo, çok. Evet.
Kuzu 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 kuzu. Ha? Evet evet. Hadi gel. Gel. Zaten senin çıkman lazım. Çişim var. Gel. Bir arama kurtarma ekibinden şey geliyor, ses alındığına dair. İlk başta insan sanıyorlar. Daha sonra gidiyorlar oraya. Ee, köpek olduğu anlaşılıyor sesinden. Ayten Hanım var gönüllülerden, bize çok fazla hayvan getirdiler. O gidiyor, getiriyor bu çocuğu. Ama öyle bir durumdaydı ki bu e, bayağı, bu çocuk gerçek bir depremzede yani, öyle söyleyeyim. Buralarına inşaat demirleri batmış. İnanılmaz susamış.
Yaralıydı herhalde.
Evet, yaralıydı ve e, bilinci böyle gitmek üzereydi falan. Aldık.
Kaç gün enkazda kalmış acaba?
Gerekli uygulamaları yaptık.
Enkazda kaç gün kalmış?
Dün geldi, on gün kalmış. O kadar susuzdu, o kadar su kaybı vardı ki. Net yani on gün zaten. E, mikroçipi vardı çok şükür. E, mikroçipinden sahibine ulaştık. İlk başta telefon açılmadı. Biz de dedik ki öldü falan herhalde. Çünkü enkaz berbat bir enkazdı. Korktuk bir ondan. Yani imkan veremiyorlar böyle bir çocuğun o enkazdan çıkmasına. Görüştük onlarla. İnanılmaz mutlu oldular. İki gün sonra gelecekler. Onlar şu an Sivas'taymış. Evet evet, görüntülü konuştuk. Çok güzel bir video var orada.
Ne dediler?
Ee, e, yani bu inanılmaz sevindiler. Adını öğrendik. Adı ne dedim? Bulut dediler. Ee, öyle yani çoluk çocuk böyle çığlık kıyamet, böyle evde bir neşe oldu. Bulut çok seviyorlar anladığım kadarıyla. Böyle iki gün sonra gelecekler. Onlara vereceğiz, teslim edeceğiz.
Yani bir ameliyat.
Ameliyat geçirmedi, bandajladık sadece. Buralarında e, karna girmemiş, abdomene girmemiş. Operasyonluk bir durumumuz yoktu. Bandajladık, antibiyotiklerini, serumlarını. Güzel güzel yemeğini yiyor. İnanılmaz su içti. Hala da öyle.
Kaç gün susuz kaldı?
on gün susuz kalmış bu hayvan. Yani şimdi şöyle, insanlardan çok daha dayanıklı bu e, çocuklar açlığa, susuzluğa. Ve özellikle kediler, köpekler sessiz bir şekilde orada kalıyor ama kediler alanlarını terk etmek istemiyorlar. Çok fazla kedi var. Pencereden bakıyorlar enkazda. Dışarı çıkmıyorlar. Ee, ve biz onlara e, profesyonel olmadığımız için enkaza giremiyoruz. Lütfen. Hey! Hadi öpücük.
Savaş, bu hayvan ayakta duramıyor ya Savaş. Ha, belde sıkıntı var. Korkmuş gözlere bak, hala korkulu.
Gözlerinde sanki hala bir korku var gibi ya.
Tabii canım. Yemek yiyip, yemek yiyip içmezse ben serum takacağım.
Peki normalde enkazdan çıkardığımızda
Yemek yiyip içmiyor. Ee, yaş mamayı telefon şeyiyle başka bir veteriner.
Tamam. Bakın.
Tamam.
Tamam. Bu kedi.
Okey.
Bunlar çok şok takacak.
Şokta.
Tamam mı? Koyacağım şimdi.
Sakinleştirsinler.
Sakinleşecek.
Tamam.
Yemek yiyip içmezse serum takacağım. Bu stresin üstüne bir de damar yolu açayım falan filan, hayvanı germeyeyim.
Tamam. Haklısın.
bunu sormamıştım hocam.
Tamam. Tamam.
Sakince.
Enkazdan çıkarttıklarımız için söylemiştim.
Heh, ne istiyorsunuz?
Enkazdan çıkardıklarımız için sormuştum. Böyle bir şeyde deri
Tamam.
Tamam.
altından
Çok sıkıldılar artık. Yolculuğa gidecekler onlar yakın zamanda.
fazla.
Eğer bilinç açıksa, buraya böyle baktığınızda yutkunabiliyorsa hayvan, biraz şekerli su verin.
Tamam. Tamam.
Deri altı serum falan filan, hayvanı strese sokmayın.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Seni yerim. Çok tatlısın.
Abi biz gönüllü olarak, aşçı olarak geldik. Bugün İstanbul'a dönüyoruz.
Evet.
Üçüncü grup gelecek.
Hı hı.
Pet Shop'ta gördük, aldık. Bugün İstanbul'a dönüyoruz. Bir canlı bir canlıdır dedik.
Hı hı.
Başıboştu, camlar kırıktı.
Hı hı.
Girdik içeri aldık. Şimdi İstanbul'a götürüyoruz.
Balıkları.
Bir yuva bulduk. Onları sahiplendiriyoruz. Japon balığı aldım abi beş tane.
Hı hı.
Şimdi aşağıdan da kuş alacağım. Muhabbet kuşu alacağım üç tane.
Evet.
Hemen gidiyoruz oraya. Dostluk Parkı'nda.